Bismillah. Selamet Yolları adlı Hafız İbn Hacer el-Eskalani'nin Bulugul Meram adlı eserin Türkçe tercüme ve şerhini okumaya devam etmekteyiz. Namaz bölümünü okuyoruz. Ee, namaz bölümünde ezanla ilgili hadis-i şerifleri okuyoruz. yüz doksan dokuz nolu e, hadis-i şerif. Ve an Ebi Mahzere radıyallahu anh ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Mahzere radıyallahu anh'tan rivayet edilmiş ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem acebe acebehu savtehu, onun sesini beğendi. Fe allemehul ezan, ve ona ezanı e, öğretti. Revahu İbni Huzeyme. E, yüz doksan dokuz. Bir önceki hadiste benzer konular daha önce Ebu Mahzere hakkında okumuştuk. Ebu Mahzere radıyallahu anh bu hadiste yüz doksan dokuz numaralı hadiste tekrar okuyalım. Şöyle rivayet etmiştir. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin sesini beğenmiş ve ona ezan öğretmiştir. Bu hadis İbn Huzeyme rivayet etmiş ve onu sahih saymıştır. Hadis-i şerifin kıssası yukarıdaki dördüncü hadiste geçmiş ve bunda müezzinin e, güzel sesinin olmasına delalet vardır. Yani bu hadis-i şerifin ezanla ilgisi ne derseniz, e, sesinin güzel olması sebebiyle ona ezan okumayı öğretmiş ve onu e, ezan okuma görevini vermiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, e, yukarıda e, aslında daha detaylı önceki hadislerde bilgi verilmişti. E, Huneyn Savaşı sırasında e, bunlar dört beş arkadaş ezan sesini duyunca ezan sesini taklit ederek kendileri de söylemeye çalışıyordu. Bunu bir nevi yani bir öylesine yapıyorlardı. Fakat Ebu Mahser'in sesinin güzelliğini görünce Peygamberimiz çağırdı ve ona sesinin güzelliği karşısında ezan okumayı öğretip onu ezan okumakla görevlendirdi. Daha önce de bu konu geçmişti. Evet.